Dünyaca ünlü plajları ve özel aktiviteleri ile adından sıkça söz ettiren Ölüdeniz'de tatile gelen turistlerin sayısında azalma yaşandı. Bu sakinliğin sebebi ise Cumhurbaşkanlığı seçimleri ile düzensiz hava şartlarına bağlandı. Gün içinde havanın sürekli kapanıp açılması, hava sıcaklıklarını düşürünce yerli ve yabancı turistler denize girmek istemiyor. Tüm bu etkenlerin dışında tatilini Ölüdeniz'de geçiren yerli ve yabancı turistlerin büyük bölümü ise denize girip, güneşli havanın keyfini çıkarırken, bazı turistler ise sahilde gezip, güneşlenmeyi tercih etti. Adrenalin sevenler ise yaklaşık iki bin metre yükseklikteki Babadağ'dan yamaç paraşütüyle atlayış yapıp, gökyüzünden Ölüdeniz'in eşsiz manzarasının keyfini yaşadı. Diğer aktivitelerin yanında tekne turlarının daha fazla rağbet gördüğü Ölüdeniz'de, tura katılanlar Kelebekler Vadisi, Nikolas Adası, Soğuksu Koyu gibi eşsiz koylarda gününü geçirebiliyor. Okulların kapanmasıyla hareketliliğin başlayacağını ifade eden Ölüdeniz'de günübirlik, Viking Tur teknesi işletmeciliği yapan Volkan Abakaya,
Turizm sezonu geçmiş yıllara göre e, umduğumuzun biraz altında başladı. Geçmiş seçim dönemi e, dedik, seçim dönemini geçirdik ve üstüne de şu anki havaların malum durumundan dolayı ister istemez ciddi bir e, düşüş söz konusu.
Evet, bu düşüş yerli ve yabancı turist açısından nasıl değerlendirirsiniz?
Yerli olarak seçim döneminde zaten e, seçim münasebetiyle ister istemez yerli misafirlerimiz e, seçim sonrasını bekledi. Ve şu anda da seçimden sonraki haftalarda da hava durumundan dolayı da artık bir e, yavaşlama var. İnşallah önümüzdeki günlerde okulların kapanmasıyla ciddi bir artış başlayacaktır. Yabancı müşteride de bir düşüş gözüküyor. Yani dışarıda şöyle plajlara baktığımız zaman da plajlarda da ciddi bir düşüş var. Ama yani e, herhalde bizi yine Türk misafirlerimiz kurtaracak gibi gözüküyor sezon, e, turizm sezonunda. İnşallah güzel olacak.
Evet, e, tekne turu e, işletmeciliği yapıyorsunuz. E, Ölüdeniz'den çıkan tekne turları hakkında bilgi verir misiniz?
Tekne turlarımız buradan her gün saat on birde hareket ediyor. Saat beş civarlarında geriye dönüş yapıyoruz. E, havanın durumuna göre beş altı farklı noktaya gidiyoruz. E, Mavi Mağara, Dünya Ünlü Kelebekler Vadisi, e, Nikolas Adası tarihi e, kiliselerin e, bulunduğu Soğuk Su Kaynakları, D plajı olarak beş altı farklı noktaya gidiyoruz. Öğle yemeği e, hizmetimizi veriyoruz teknemizde. Güzel, eğlenceli bir e, gün geçirip geliyor misafirlerimiz. Dilerlerse e, hareketli, eğlenceli teknelerimiz var. Dileyen insanlar için de daha sakin e, konseptli teknelerimiz mevcuttur Ölüdeniz'de. Ölüdeniz deyince akla ilk gelen yerlerden birisi olan Kelebekler Vadisi'ni olabildiğince en iyi şekilde e, tanıtımını yapmak için çalışıyoruz.
Evet, size hangi e, yabancı müşterileriniz daha çok talep gösteriyor ülke olarak?
Şu anda İngiliz ve e, Rus ağırlıklı.